Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, bugün yine inşallah El-Edebül Müfred kitabından bir konu okuyacağız. Konumuz aksırmakla alakalı. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Allah Teala sağlık belirtisi olan aksırıklıktan memnun olur. Fakat gaflet belirtisi olan esnemeyi hoş görmez. Hadis devam ediyor. Bir kimse aksırır ve elhamdülillah derse onun hamd ettiğini işiten her Müslümanın yerhamukallah demesi onun üzerine bir vecibedir. Esnemeye gelince o şeytandadır. Birisinin esnemesi geldiği zaman onu gücü yettiği kadar engellemeye çalışsın. Çünkü sizden biriniz ağzını açarak ha diye esnediği zaman şeytan onun o haline güler. Hadis-i şerifin açıklaması: aksırmak burundaki yabancı maddeleri temizler. Ayrıca bu tabii durum bir sağlık belirtisi olup vücudu zindeleştirir. İşte bu sebeple aksıran kimse kendisini sağlıklı kıldığı için elhamdülillah diyerek Allah'a teşekkür eder. Bu kişinin hamd ettiğini duyan da yerhamukallah diyerek Allah sana merhamet etsin anlamında bir karşılık vermiş olur. Ama elhamdülillah demeyen, aksırıp da elhamdülillah demeyen kişiye yerhamukallah denmez. Esnemeye gelince, esnemek çoğunlukla çok yemekten, dolayısıyla gevşeklikten, gafletten, uykusuzluktan kaynaklanır ve insanın neşeli bir şekilde ibadet etmesine imkan vermez. Şeytanın da zaten istediği budur. Esnemenin şeytandan olduğunu ifadesiyle Efendimiz aslında bunu kastetmiştir. Allahu Teala işte bu sebeple kulun esnemesinden hoşlanmaz. Bu hadis-i şeriften öğrendiğimiz dört madde var. Bunlardan bir tanesi aksırık, insanın sağlıklı olduğunu göstertir. Allahu Teala kulunun sağlıklı ve ibadetini daha canlı bir şekilde yapacak olmasından memnun kalır. İkincisi, aksıran kimse kendisinin sağlıklı olduğunu görünce elhamdülillah diyerek Allah'a hamd eder. Aksırdıktan sonra elhamdülillah diye Allah'a hamd edene yerhamukallah, Allah sana merhamet etsin demek Müslümanın bir vecibesidir. Son olarak esnemek tembellik ve gevşeklik kaynağıdır. Allah'a emanet olun.